Kardeşim, artık saçları kestirmenin vakti geldi. Aynada kendime bakınca kafa yapıma uygun olmayan saç tıraşı olduğunu hissediyorum.
Kardeşim, o sorun bende de vardı. Neyse ki kendime uygun bir yer buldum. Çok memnunum.
Neresi kardeşim? Hazır tıraş vaktim gelmişken birlikte gidelim.
T K iki yüz iki Barber, elit, tertemiz bir mekan. Senin bahsettiğin gibi anatomik saç kesimi yapıyorlar. Adamlar işinde çok profesyonel. Tam da şikayetçi olduğum durum. Yardımcı olacaklarına eminim.
Yarın gidelim o zaman.
Olur. Yarın akşam on dokuz uygun mudur? Onun için randevu alayım.
Olur.
Tabii ki hemen.
T K iki yüz iki Barber, size nasıl yardımcı olabilirim?
Merhabalar, iyi günler. Yarın akşam için on dokuz sıfır sıfırda randevu oluşturmak istiyorum. Var mıdır müsaitliğiniz?
Tabii ki on dokuz çift sıfıra randevunuzu oluşturdum.
Teşekkür ederim. Tamamdır, o halde yarın görüşmek üzere. İyi çalışmalar, sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Yarın randevu aldım. Beraber geçeriz.
Olur. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
İki kişilik randevumuz vardı.
Ekip arkadaşlarımıza yönlendiriyorum. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Balenciaga Cardi. All of the ballers want her as a Barbie. My girl knows how to party, knows how to act when we step in the party. She likes to dress in Balenciaga Cardi. All of the ballers want her as a Barbie. My girl knows how to party, knows how to act when we step in the party. She likes to dress in Balenciaga Cardi. All of the ballers want her as a Barbie. My girl knows how to party, knows how to act when we step in the party. She likes to dress in Balenciaga Cardi. All of the ballers want her as a Barbie.
Kardeşim elinize sağlık, çok memnun kaldım. Çok teşekkürler.
Kardeşim görüşmek üzere.
Bizi tercih ettiğiniz için biz teşekkür ederiz efendim.
Ayağınıza sağlık.
Ayaklarınıza sağlık.
İyi günler, sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Kardeşim, iyi ki burayı tercih etmişsin. Çok memnun kaldık.
T K iki yüz iki Barber farkı bu işte.